Selim İleri! Selim İleri Çağdaş Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biridir. Eserlerinde bireyin iç dünyasına ve psikolojisine odaklanır. Modern anlatım tekniklerini ustalıkla kullanır. Deneme ve inceleme türünde kitapları bulunur. Senaryo ve tiyatro oyunları yazmıştır. Edebiyat antolojileri hazırlamıştır. Eserlerinde iletişimsizlik ve yalnızlık temaları öne çıkar. Yakın tarihte yaşamış ünlü kişilerin hayatları konu edinmiştir. Edebiyatın farklı türlerinde üretken bir yazardır. Selim İleri'nin önemli eserleri: Roman, Kırık Deniz Kabukları, Her Gece Bodrum, Cehennem Kraliçesi, Yarın Yapayalnız, Melun Bir Us Yarılması, Öykü, Cumartesi Yalnızlığı, Dostlukların Son Günü, Bir Denizin Eteklerinde, Deneme, İstanbul Yalnızlığı, Peride Celal'e Armağan, Anı, Annem İçin, Hatırlıyorum, Tiyatro, Allah'a Ismarladık Cumhuriyet, Senaryo, Afife Jale, Yedikuleli Mihriban, Zeka Kütüphane.